Mesela siz şurayı toptan seçiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bütün satır, bütün hücrelere aynı şeyi yazmak istiyorum aynı anda. Yani şu, isterseniz biraz göstermiş olalım. Şöyle önce böyle çekiyoruz, şöyle çekiyoruz. Her tarafa yazmış oluyoruz. Bunun daha kolay yolu var mıdır? Veya başka şekillerde kullanabilecek bir imkan var mıdır? Vardır. Bunu sileyim. Burayı seçiyorsunuz. Daha sonra hiçbir yere dokunmadan yazacağınız şeyi yazıyorsunuz. Sonra kontrole basıyorsunuz. Şunu açalım. Şöyle görünür hale getirelim. Sonra kontrole basıyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün o yazdığınız şeyi bütün hücrelere yazmış oluyor. Buralarda belki biraz daha kolaydır. Fakat şöyle bir örnek yapalım. Daha güzel olduğunu göreceksiniz. Mesela şu listemizde boşluklar var gördüğünüz gibi. Biz diyorum ki şu boşluklara hepsine birden boş yazalım veya bilinmiyor gibi bir şey yazalım. Şurada da var bir tane. Seçtim bunları. Sonra buraya yazıyorum. Bir yere dokunmadan yazıyorum. Sadece klavyemden, yani bir yere dokunmadan derken mouse'umuzla başka bir yere dokunmadan sadece klavye üzerinden bilinmiyor yazıyoruz. Ve sonra yine geliyoruz, kontrolümüze basıyoruz. Kontrole basılı tutarken Enter'a basıyoruz. Ve bakın hepsine birden aynı şeyi yazmış oluyor.